Sevgili dostlar, bana gelen ve cevaplanması istenen iki temel soru üzerinde duracağım. Bu sorulardan en önemlisi, en sık gelen soru, hocam en önemli vitaminler nelerdir? Bana göre bu kişiden kişiye değişir ama benim tecrübelerim ve bilgime göre en önemli vitaminleri ben size sıralamak istersem en başa D vitaminini koyarım. Arkasından B on iki vitaminini, çinko, magnezyumu koyarım, ferritini koyarım ve folik asiti koyarım. Bunlar vazgeçilmez en önemli vitamin gruplarıdır benim için ve mutlak surette her hastamda takip etmeyi e, tavsiye ederim. İkinci soru ise e, şudur. Hocam vücuda aldığımız, dışarıdan aldığımız vitaminler bize zarar verir mi? Evet arkadaşlar, gereksiz alınan fazla miktardaki vitaminler vücudumuzda toksik etkiye sebep olabiliyor. Yani sorumun cevabı evet. Fazla alınırsa, kontrolsüz alınırsa vücuda giren fazla vitaminler iç organlarda birikme eğilimine girip iç organlarda hasarlara sebep olabiliyor. Hatta beyin hücrelerimize varıncaya kadar zarar verme özelliklerine sahipler. Genel olarak vitaminleri masum görürüz. Evet, çoğu zaman öyledir ama bazı vitaminlerin de özellikle toksik etki yaratma, yani zehirleme noktasına ulaşabilecek değer miktarları vardır. Yani belli bir sınırı aştığı zaman vitaminin vücut tarafından tolere edilemeyecek, temizlenemeyecek miktarı içeride hasara sebep olabiliyor. Vücut dokularımızda özellikle karaciğer fonksiyon bozukluklarına sebep olabiliyor, böbrek fonksiyon bozukluklarına sebep olabileceği gibi kas iskelet sistemimizde ve sinir sistemimizde hasarlara sebep olabiliyor. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Kafanıza göre vitamin almanız ne kadar doğrudur sorusu gelir zaman zaman. Bana göre dışarıda satılan multivitamin preparatlarının çoğu düşük dozlarda olduğu için çok büyük bir zararı yoktur. E, genellikle güvenli kabul edilirler. Ancak çoğu insan gereksiz vitamin kullanımına yöneliyor. İşte sağlıklı olacağım düşüncesiyle. Oysa vücudun belli bir miktar vitamine ihtiyacı vardır. Dolayısıyla eksik olanı yerine koymak yeterlidir. Bu anlamda eksik olanı tespit etmek adına yılda bir sefer yapabileceğiniz bu bahsetmiş olduğum altı tane değeri ölçerseniz bence gerekli çözümü sağlamış olursunuz. Bu konuda verebileceğim cevaplar bunlar. Şimdiden hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.